Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, videomuzda e, yeni bir pazar yeri değil aslında, uzun yıllarca devam eden bir pazar yerinin e, seller kısmına nasıl üye olabileceğimizi anlatacağım. Uh, sign up uh, for seller Walmart dersek çok bizi daha doğru sayfaya ulaştıracaktır arkadaşlar. Şurada sign up diyor arkadaşlar. Evet. Buradan e, Amerika dışındaki kişilerin kullan e, hesap açabileceğini ve Amerika dışındaki şirket şu ülkelerde şirket olan kişilerin hesap açabileceğini söylüyor. Biz Türkiye'den üye olacağız. E, keep going diyelim. Buraya bilgilerimizi girelim arkadaşlar. Gerçek bir mağaza açıyoruz. Evet. Turkey seçelim şuradan. Buraya numara gireceğim. Gerçek bir mağaza açtığımız için gerçek bilgiler kullanacağız arkadaşlar. beş yüz. Tabii siz bu alanları flu olarak göreceksiniz. Siz bu alanları flu olarak göreceksiniz arkadaşlar. Özel bilgiler olduğu için buraları gizleyeceğim. Kendi bilgilerinizi gireceksiniz. Şu e, sözleşmeyi e, çoğumuz okumuyoruz ama incelemekte her zaman fayda var arkadaşlar. Şunu indirelim. Bilgisayarınızda dursun, detaylı incelersiniz. Bunu sonra create my account dediğimizde bir sorun çıkacak. Türkçe karakterleri kabul etmiyor. O'ları, Ü'leri, O'ları, şey, Ü, Ö'leri O'lara, Ü'leri de U'lara dönüştürmek gibi. Ancak bu şekilde devam edebiliriz. Create account dedik. Bize bir mail gönder. Account verification. Verify etti mi? Evet etti. Go to my account diyeceğiz.